Merhaba, ben Merve Rumeysa Tapınç. Doktoramı Boston Üniversitesi Felsefe Bölümünden aldım. Master'ımı Boğaziçi Üniversitesi Felsefe Bölümünde bitirdim. Lisansımı da İstanbul Bilgi Üniversitesi Karşılaştırma Edebiyat Bölümünde tamamladım. Bugün felsefe nedir konusu üzerine konuşacağım. Bu sorunun aslında kendisi felsefi bir soru. Dolayısıyla evrensel cevaplar yok. Benim için özellikle önemli bir soru. Çünkü ben felsefeye kıta filozofları okuyarak ve fenomenoloji çalışarak başladım. Fakat daha sonra analitik felsefe programlarında eğitim gördüm. O yüzden felsefe nasıl olmalı, nasıl yaklaşmalı sorusu, nasıl yaklaşmalıyız sorusu benim için özellikle önemli bir soru oldu. Bu soruya biraz da felsefe yaparak başlayalım. Şimdi felsefenin aslında etimolojik olarak kökenine baktığımızda felsefe bilgelik sevgisi demek. Filo, sevgi, sofia, bilgelik. Fakat bu oldukça genel bir tanım ve sanki sadece filozoflara özgü bir tanım gibi de durmuyor. Örneğin bir romancıyı düşünelim, hayatı olduğu gibi anlamaya, anlamaya çalışan, insan ilişkilerini, insan doğasını olduğu gibi anlamaya çalışan bir romancı da aslında bilgelik peşindedir diyebiliriz gayet. Fakat filozofu bir romancıdan ayıran elbette başka özellikler var ve bunların en en önemlisi de sistematik düşünce. Sistematik düşünce derken aklınıza sistem filozofları gelebilir. İşte Kant gibi, Hegel gibi. Onlar politikayı, ahlak teorisini, estetiği bir metafizikle temellendirirler. Fakat analitik felsefede sistematik düşünce dediğimizde bir argüman kurabilme disiplininden bahsediyoruz. Burada argümanın aslında bir iddia olmadığını hatırlatmakta fayda var. Bir iddia mesela bütün insanlar özgürdür ya da en iyi yönetim biçimi demokrasidir dediğinizde ortaya bir iddia atıyorsunuz. Fakat bu henüz bir argüman değil. Argüman olabilmesi için belli gerekçelerle desteklenmesi gerekir bu iddianın. Peki öyleyse sorumuz şu. Felsefe bir argüman disiplinine indirgenebilir mi? Bunu reddetmek için en az iki gerekçemiz var. Bunlardan bir tanesi argümanların aslında çok e, manipülatif olabileceği, ikincisi de argümanların doğru olmayabileceği. E, birincisi konusunda vermeyi en çok sevdiğim örneklerden birisi e, Platon'un Devlet kitabında e, Sokrates'in verdiği bir cevap. Sokrates adalet nedir diye tartışırken Thrasymachus ortaya bir iddia atar. üç yüz otuz sekiz D'de, Devlet'te.
E, der ki adalet güçlü olanın faydasına olan şeydir. Sokrates de cevap verir. Et yemek de güçlü olanın faydasına olan şeydir. Et yemek adalet midir? E, Thrasymachos en sonunda patlar ve der ki iğrençsin Sokrates, e, lafı istediğin yere çekiyorsun ve onu çürütüyorsun. Bu örneği özellikle seviyorum çünkü e, çok sevdiğimiz aslında filozoflar da manipülatif olabiliyorlar. Tabii ki Sokrates her zaman manipülatif demek istemiyorum. E, peki e, argümanlar bazen manipülatif olmasa bile doğru olmayabilir. E, ve biz aslında e, felsefe derslerinde ilk verdiğimiz örneklerden birisi bir argümanın doğru olmayabileceğidir. Örneğin mantıksal olarak geçerli ama yanlış bir argüman düşünelim. İşte bütün insanlar hayvandır, bütün hayvanlar dört ayaklıdır ve insan da dört ayaklıdır dediğimizde mantıksal olarak geçerli fakat yanlış bir argüman öne sürmüş oluruz. E, fakat bazen argümanların e, nerede yanlış olduğu ya da doğru olup olmadığı çok net değildir. E, bize e, argüman olarak doğru gelebilir fakat yine de yanlış görünebilir ve burada argümana direnmek gerekir. Burada da e, vermeyi sevdiğim örneklerden birisi Epikürüs'ün ölüm korkusu hakkında e, verdiği aslında basit argümandır. Epikürüs'e göre ölümden korkmak için bir gerekçeniz yok. Çünkü siz öldüğünüzde e, ölümü deneyimleyecek bir siz olmayacağı için e, ölümden korkmamız için bir gerekçe yok. Tabii elbette bu argüman ölümden sonraki hayata inanmıyorsanız geçerli. Ölümden sonraki hayata inanıyorsanız ölüm korkusu başka formlar alabilir ya da ölüm korkusu yoktur da diyebilirsiniz. Fakat ölümden sonraki hayata inanmayan birisi için bile sanki bu argüman bir taraftan çok doğru değildir. İşte ölüm korkusu gerçekten ölümü deneyimlemekle mi ilgilidir? Ee, biz e, işte sonsuzca yaşayamayacağımızdan da aslında korkabiliriz ya da bunun üzüntüsünü duyabiliriz. Ya da bize güzel güzel şeyleri kaçıracağımız için de ölüm korkusu yaşayabiliriz. Yani ölüm korkusu illa da ölümü deneyimlemekle ilgili bir korku olmayabilir. Şimdi burada aslında bir iddiayı avukat gibi sunan bir filozofa bir yargıç gibi direnmek gerekiyor. Yargıç ne yapar? İşte hiçbir gerçeği kaçırmadan işte olayı en tarafsız haliyle değerlendirmeye çalışır. Fakat bu demek değil ki argümanların doğruyla alakası yoktur ya da argümanlar bize hiçbir zaman doğruyu vermezler demek de değil. Biz argümanlarla aslında bir doğruyu oluşturabiliriz, yaratabiliriz. Bunun da yine en güzel özel, örneklerinden birisini Descartes'te buluruz. Descartes'e göre dış dünyanın kesin bilgisine ulaşamayız. Çünkü İşte bunun için üç tane gerekçe söyler bize. Bunlardan bir tanesi algılarımızda da yanılıyor olabileceğimizdir. İkincisi, rüyadayken de biz gerçek olduğunu düşünürüz. Dolayısıyla şu anda da belki bir rüyada olabiliriz. Üçüncüsü de bir tanrı bizi aslında yanıltıyor olabilir. Dolayısıyla aslında Descartes'e göre ben şu an işte ellerimin olduğundan ya da önümde bir kamera olduğundan da emin olamam. Emin olabileceğim tek şey şu an düşünüyor olduğumdur. Çünkü bundan şüphe edemem. Şimdi bu analitik felsefede crazy conclusion dediğimiz çılgın bir iddia. Çünkü biz normalde hayatı böyle yaşamıyoruz. Dış dünya yokmuş gibi yaşamıyoruz. Ve e, analitik felsefeye yapılan sitemlerden birisi de bu gerçeklikten çok kopuk e, oluşudur. Fakat burada şöyle bir soru sormak gerekiyor. Eğer felsefenin görevi varsayımlarımızı sorgulatmaksa, daha önce hiç düşünmediğimiz bir şeyi sorgulatmaksa, o zaman çılgın sonuçlar çıkardığımız argümentatif bir felsefenin e, ne zararı olabilir? E, ve burada herhalde cevap e, aslında bir sonucun ne kadar çılgın olduğu, ne kadar ikna edici olduğuna bakmaktır. Şimdi e, bir başka yaklaşım daha izlenebilir felsefe yaparken. Epikürüs örneğine dönersek eğer, örneğin birisi şöyle diyebilir. Ölüm korkusu çok gerçek değil mi zaten? Biz neden argümanlarla işte ölüm korkusunu kanıtlamaya ya da çürütmeye çalışalım ki? Bu çok gerçek bir şey ve ben bunu e, olduğu gibi, yaşadığımız gibi anlatmaya çalışıyorum diyebilir. E, yani bu aslında descriptive dediğimiz ya da narration dediğimiz anlatılar, e, olanı olduğu gibi anlatmak, insan deneyimine en uygun şekliyle anlatmak eskiden e, analitik felsefenin edebiyat gibi gördüğü bir şeydi. E, fakat güzel haber şu ki e, analitik felsefede de aslında bu tür e, olanı olduğu gibi anlatmaya doğru bir e, eğilim e, olabiliyor. En azından e, olanı olduğu gibi anlatmak da e, meşru, gayet meşru bir felsefe olarak görülebiliyor. Ben de özellikle derslerimde bu çoğulcu yaklaşımı göstermeye çalışıyorum. Eğer sizin de daha önce deneyimlediğiniz analitik felsefede sizi rahatsız etmiş olan çılgın sonuçlar varsa benle paylaşabilirsiniz, yorumlara da yazabilirsiniz.